Hiç ışık yoktu Bu yüzden parladım çünkü elimde başka ışık yoktu Gömlekte kırışık çokken artık pratası zorlu dostoklu Bu arabaya ilk binişim ilk gidişin yüzünden yarı yolda çektiğim otostoptu Yaprak dalından koptu son var sadece bahaneymiş Sorsana sebep neymiş de bütün sebepler yalan Tüm papatyalar kirlenmiş sensin bu hikayede yanan Hikaye senle başladı sensiz yazılıyor ama sensiz bitmesi haram bir gelsen tamam Gelme istemem Bırak öyle yarım kalsın Gelme istemem Gözlerinde gördüm aşkı Gelmek istemem Öldüğümde mezarıma Gelme istemem Bırak öyle yarım kalsın Gelme istemem, gelme istemem. Lütfen çık aklımdan Bari Gelme istemem bırak öyle yarım kalsın gelme istemem gözlerimde gördüm aşkı gelmek istemem öldüğümde mezarıma gelme istemem bırak öyle yarım kalsın gelme istemem yoktu. Bu yüzden parladım çünkü elimde başka şık yoktu Gömlekte kırışık çokken artık pradası zorlu da stoklu Bu arabaya ilk binişim ilk gidişin yüzünden yarı yolda çektiğim otostoptu Yaprak dalından koptu son var sadece bahaneymiş Sorsana sebebi